Her sabah zaten bu manzaraya uyanıyorum.
Dağların başında dumanın eksilmedi.
Öyle değil manzaraya baksın, bir güneş selamlasınlar. Ben bunlara ihtiyacım yok ki.
Yolların hep virajlı,
Biz ablama geldik.
Madem sen benim karımı aldın, ben de seninkini aldım.
düzün hiç görülmedi.
Başına böyle bir şeye kalkışamaz.
Ya o Aysel buraya gelecek ya da sen benimle geleceksin.
Bir ömür savruldum rüzgarın elinde.
Ara Tufan'ı, söyle öldürsün Azize'yi.
Ben bugün ölümden korkar mıyım lan?
Güz yaprağı gibi düştüm,
Eğer öğrenirse... Ne?
Devran, ben hamileyim Devran.
kurudum bilinmeze.
Zeliha.
Ah yıllar yıllar yıllar, kime sorayım sizi? Giden gelmedi geri, aldı benden hevesi. Siz çökerken dereye, ürpertursun içimi. Gençliğim gitti erken, tutamadım zamanı.